Çok kısa, inanın inanın çok kısa, çok kısa.
Hande Hanım günaydın. Nasılsınız? Hoş geldiniz.
Kerem Bey, siz de hoş geldiniz.
Biz de hani
Yani sizin için buradayız ama yani.
şöyle gel alalım.
Kerem Bey, bari siz de konuşun, annelerimizi istemedi.
Birkaç cümle alsaydık en azından.
Neler yapıyorsunuz?
Hani tatille ilgili birkaç cümle alsaydık nasıl geçti? Çok seviliyorsunuz.
Şöyle çekelim size.
Tamam. Lütfen. Teşekkürler. Çok sağ olun.
İyi günler Magazin Express izleyicileri. Yeni bir videoda karşınızdayım. Evet, Kıbrıs'tan döndüm. Orada da sizle güzel bir video paylaşayım dedim, yorum yaptım. Onunla ilgili bana yorumlar da geldi. Olumlu, işte biraz daha böyle öneri videoları da, <laughs> o yorumlar da geldi tabii ki. Ve en sonunda döndüm ama görüyorsunuz işte Hande Erçel sonunda döndü izleyenler New York'tan. Bundan önceki videomda hani Hande Erçel ve Kerem Bürsin ile ilgili böyle hani Twitter'da ufak böyle hani bir yazışma vardı biliyorsunuz. İşte Hande Erçel fotoğraflar paylaşıyordu hiç görmediğimiz Instagram'dan. Kerem Bürsin de ha öyle mi işte <clears throat> bende de arşivde fotoğraflar var ben de paylaşayım diyerekten paylaştı. Ve işte Hande Erçel hani niye paylaşıyorsun gibilerinde hani bu kadar hani rest çekiyorsun gibilerinden bir Twitter yazdı. Ondan sonra işte Kerem Bürsin de işte sen çok güzel anılarımız olduğu için işte yapıyorum diye Twitter paylaştı. Sonuçta ufak böyle bir hani neden ya çok fazla paylaşma gibilerinden belki Hande Erçel bir yorum yaptı. Kerem Bürsin de aynı şekilde ona hani ben <clears throat> bu güzel anıları paylaşmak istedim diyerekten yorum yapmıştı. Ne derler hani bir ufak ayar verdi dedim ben Hande Erçel, yani Kerem Bürsin ama işte biraz daha dikkat edelim falan gibilerinden. Ben öyle dedim. Ve ki nitekim hani öyle olduğunu da biraz öğrendim. Tabii yorumlar geldi bununla ilgili. Hani hiç öyle değildi diyenler oldu. İşte o bu tamamen işte onların kendi işte aralarında şakalaşma ya da işte aslında bir iyi niyet olduğunu söylediler. Yorum yapan arkadaşlardan bazıları. Tabii ki izleyenler yani şimdi bu kötü değil. Yani Ortada kötü bir şey yok. Yani kavga hani değil de hani Hande Erçel'in ufaktan böyle bir Kerem Bürsin'e uyarı niteliğinde bir şeysi olduğunu ben söyledim. Ve bunu da aslında biraz öğrendim. Dolayısıyla hani Kerem Bürsin de zaten anlayışlı bir insan. Tabii doğal olarak onun ne kadar aslında böyle sevdiğini, fotoğrafları da onun için paylaştığını zaten Hande'ye söylemiş. Zaten bunlar hani kötü bir olarak, kötü niyet olarak zaten algılanacak bir şey değil. Hande Erçel hiç algılamaz zaten öyle bir şey. Dolayısıyla da bu fotoğrafların paylaşmasını biraz daha işte dikkat edilmesi <laughs> gerektiğini söylemiş Hande Erçel. Hani işte Kerem Bürsin de tabii ki demiş. Yani çünkü izleyenler maalesef hani siz biz gibi değiller. Ulu orta her şeyleri ve tüm dünya, ülkemizde de tüm dünyada izleniyor. Her yaptıkları şey, her adım attıkları her olay izleniyor. Ve bunun aslında işte şöhretin bedeli olarak diyoruz ya, doğru, şöhretin bedelidir bu. Yani özel hayat denen bir şeyleri pek fazla kalmıyor izleyenler. Bunun sıkıntısını yaşıyorlar mı? Yaşıyorlar. Ay şu fotoğrafı hemen paylaşayım diyemiyorlar. Ay işte şuraya gidelim, hemen baş başa işte yemek yiyelim falan, şu mekana gidelim diyemiyorlar. İşte hatta gel vapura binelim, gel adaya gidelim, gel bisiklete binelim falan, şurada falan filan diyemiyorlar. İstanbul'un her köşesinde artık gözler var. Hatta bırakın İstanbul'u, dünyanın her köşesinde var, gördünüz. Bu şöhretin bedelidir. Yani dolayısıyla ilişkilerini böyle hani rahat bir şekilde yaşamakta tabii ki zorlanıyorlar. Bir de kendilerini bir şekilde bazı şeyleri de sıkmak zorunda kalıyorlar. Neden? Hani medyada yer alacağı için hemen anında medyada yer alacağı için o ve anlaşmaları var, şeyleri var. İşte dolayısıyla reklam anlaşmaları var. Dolayısıyla da bunu sıkmak zorunda kalıyorlar birbirlerine. Özellikle Hande Erçel çok daha fazla sıkmak zorunda izleyen kendisini. Yani sınırlamak zorunda. Bu yüzden de var tabii aynı zamanda. Bu da var yani. Kişisel olarak da tabii ayrı mesele. Bir de bu var. İşte bakın. Geldi. Bu kez işte Kerem Bürsin karşıladı. Kerem Bürsin Hande Erçel'in arabasına binmiş, dikkat edersin. Hande Erçel'in arabasıyla geldi. Onu alandan, havaalanından, New York'tan dönüşte Kerem Bürsin karşıladı. Şimdi tabii bu videoda asıl önemli olan şey tabii ki şöyle bir durum söz konusu izleyenler.
Magazinci arkadaşlar artık tabii ki öğreniyorlar. Yani çünkü New York'tan kaç tane uçak gelecek? Ve alanda bekliyorlar. Kerem Bürsin ne kadar anlayışlı olmaya çalışsa da ki Hande Erçel çok fazla gerilmiş belli ki. Yani orada hemen anladık çünkü yüz ifadesinden. Bavulları işte falan bekliyor herhalde. Burada yani ne kadar şey olsa da bakın yüz ifadelerinden. Burada ben şimdi şeye bakmaya çalışıyorum. Acaba ne diyor diye. Bir şeyler söylüyordu Hande Erçel'e. Hande Erçel de biraz böyle dikkatlice dinledi orada. İşte böyle çekimler yaptı New York'ta falan. Hande Erçel öyle geldi. Yani şu biraz geri alayım ben. Burada hani bakın. Şimdi burada Kerem Bürsin Hande Erçel'e bir şeyler söylüyor. Ne söylediğini tam tabii ki duyamıyoruz. Ama Hande Erçel böyle hani biraz pür dikkat dinliyor ve biraz da şaşırıyormuş gibi bir ifade var yüzünde sonradan. Ne olduğunu tabii ki bilmiyorum ama şu bir gerçek. Hani Kerem Bürsin ve Hande Erçel orada artık havaalanında bu kadar hani devamlı basın mensuplarının, medyanın karşılamasından sıkılmışlar. Ha, bu kez. Yani tamam bir kez oldu, iki kez oldu. <laughs> Şimdi oldu üç. Yani her git, bakın işte ben onu diyorum. Şöhretin bedeli diyorum ya. Gittikleri her yer artık havaalanı da olsa, uçakta gelirken, giderken her yerde medya karşısına çıkıyor. Peki tabii ki bu arkadaşların görevi, işi. Onu ben bir şey demiyorum. Ama şu da bir gerçek ki belli bir noktadan sonra artık şeye sıkıntı vermeye başlamış ya Kerem ve Hande'ye. Onu da zaten yüz ifadeden anladık ve Kerem ne kadar böyle hani nazikçe olsa da biraz sitemkar konuşmuş basın mensuplarıyla mecburen. Çünkü hani bu hani bir şey konuşacak, bir şey söyleyecek ya da işte belki ona sarılacak, o yapamıyor. Dikkat ederseniz. Yani sarılamadı bile ona yani. Her seferinde daha önce işte habersizce çekilmişti o sarılma sahnesi. Onu göremiyoruz mecburen. Çünkü basın mensupları kamerayı açmışlar. Orada görüntülüyorlar her anlarını, her söylediklerini. Kerem orada bir şeyler söylüyor. Dudak hareketlerinden biraz bakmaya çalıştım ama tam anlamadım.
Öyle mi falan diyor işte Hande. Ondan sonra işte sanki böyle bir şaşırıyor. Aman Allah'ım gibilerinden bir şeyler. Ondan sonra çok teşekkür ederim arkadaşlar diyor, yeter falan. Çünkü orada ışık böyle geliyor. O parlak ışık şu an bana da geliyor. O karanlıkta o parlak kamera ışığının onları böyle çekiyor olduğunu biliyorlar. Ve rahatsızlık duyuyorlar. Yani Kerem de artık tamam diyor falan diyor yani. Hande orada hani tepkisini çok rahat bile getiremese de bir şaşkınlık bir şey var. Umarım iyi bir şeydir. Yani kötü bir şey değildir. Ve işte biliyorsunuz işte Hande Erçel, Bensu Soral aynı yerde New York'ta böyle çekimlere katıldılar. Tamam, çok güzel bir vakit geçirdi ama Kerem Bürsin de yani sevgilisi aşkının orada yanında olmamasının da boşluğunu yaşadı. Evet, ben bunu söylemiştim. Bu işte emoji kullandı biraz böyle hani can sıkılmış emojisi. Kerem de işte ona güzel cevap vermiş. Yani ben demiş hani seni üzmek istemedim gibilerinden. İçimden geldi. İşte bakın bu kareyi göremiyoruz. Şu kareyi göremedik. O ilk karşıladıklarında tam böyle mutlulardı. Kerem'i karşılamıştı Hande. Ama o hani sarılma anı zaten hani başkası böyle rastlantı eseri çekti. Basın mensubu değildi. Bu kareyi göremiyoruz, göremeyiz. Çünkü o da basın mensupları böyle kamerayı açmışlar. Her anı görüntülüyorlar. O samimi şeyi göremedik. Bakın işte burada Hande arabaya biniyor. Çok teşekkür ederim falan diyor. Kerem de tamam arkadaşlar teşekkür ediyorum falan diyor. Konuşmuyor. Kapıyı kapatıyor. Kapıyı kapatıyor. Ondan sonra Hande anladığım kadarıyla birisini bekliyor. O hanımefendiden bir şey bekliyor herhalde. Hanımefendi koşa koşa gitti. Yani Kerem orada bir şey anlatıyor Hande'ye. Önemli bir şey. Bir şey anlatıyor. Öyle mi falan bir şey ki Hande de bir şey dinliyor. Aa falan. Sanki böyle şaşırıyor. Şaşırıyor yani. Bir şey söylüyor ona. Hande de böyle hani şey yapıyor. Biraz şaşırıyor. Ne oldu? Umarım kötü bir şey değildir. Yani onu şaşırtan bir şey olduğu kesin. Yani o yüz ifadesi böyle hani yapıyor falan. Hani Kerem bir şey söylüyor. Dolayısıyla da yani bunu bile hani tam olarak yaşayamıyor. Yani şey yapamıyorlar orada. Çünkü basın mensupu çektiği için kamerayla ne olduğunu anlamıyoruz. Ben buradan mesela medya mensuplarına şunu aslında arkadaşlara şunu tavsiye ediyorum. <laughs> Bundan sonraki şeyi bir önerim var. Madem hani böyle karşılıyorsunuz, bu kez hani daha sonraki hani bunlar olursa bu kez hani şey yapın.
Gözükmemeye çalışın. Yani böyle uzaktan bir yerden çekin. Yani en azından şöyle bir şey olur. Onların belki sarılma anlarını, yani öpüşme anlarını, sarılma anlarını yakalarsınız. En azından onu yakalayın. Ondan sonra ortaya çıkın ve hani soru sormaya çalışın bence. Belki hani o zaman işte o farklı bir şey, görüntü daha yakalamış olur. O anı yakalamış olursunuz diye düşünüyorum. Çünkü burada şimdi Hande beklediğinizi biliyor orada zaten anladığım kadarıyla. Zaten kapıdan çıkar çıkmaz onu takip etmişsiniz. Arabaya bininceye kadar da peşinden gelmişsiniz. Zaten Kerem de orada zaten yine şaşırmış ya da işte görünce yine bir siz gibilerinden olmuş maalesef. Dolayısıyla burada hani bir şaşırma konusu olmamış oluyor. Ya da işte onların hani o samimi anlarını çekemiyorsunuz. Bence öyle bir şey bir dahaki sefere deneyin diyorum. Yani yakalayabilirseniz o şekilde yakalayın. Çünkü bu şekilde artık tamam olduğu kesin. Yani artık Hande ile Kerem de biraz canları sıkılmış anladığım kadarıyla sizin orada olmanızdan, bu şekilde yakalanmış olmaktan. Dolayısıyla da biraz böyle soğuk davranmışlar size, dikkat edersiniz. Ha, Kerem yine nazik tabii. Yani Hande de nazik de yani nazikçe size artık şey yapmış. Ben bu arabada ne söylediğini merak ettim. Hani Hande'ye biraz, bu Hande'nin biraz şaşırmış bir hali vardı böyle. Şok olmuş gibi böyle bir yüz ifadesi vardı. Ne olduğunu merak ettim. Çünkü Kerem böyle ciddi bir şey söyledi ona. Merak ettim. Dolayısıyla da acaba hani senin işte dönüşünü söylediler ya da birisi söyledi, şu arkadaşın ya da şu bir şey söyledi onlara gibilerinden bir şey mi söyledi ona, haber verdi. Bilmiyorum. Sonuçta ne olursa olsun Hande yani yüz ifadesi bir şaşırmış bir ifadesi vardı. Şok olmuş gibi. Kerem de böyle ciddi ciddi bunu söyledi. Dolayısıyla da bakalım, bilmiyorum ne olduğunu. Ve arkadaşlar görüyorsunuz yani işte bu her anlarını buradan hani anlatıyoruz. Bana da işte bununla ilgili çok yorumlar geliyor. Sağ olun. Teşekkür ederim. İzlenme şey yapıyorsunuz. Çok izleniyor. Seviyorsunuz ve benim buradan yorum yapmamı bekliyorsunuz. Çok teşekkür ediyorum tekrardan. Bana bu güveni verdiğiniz için. Ve tabii ki onlarla ilgili haber yapıyorum sık sık. Bu istendiği için yapıyorum. Tekrar söylüyorum. Yani yoğun istek var. Özellikle yurt dışından da var. Onlar da bir şekilde tercüme ediyorlar ve bana işte yorumlar yapıyorlar ve isteklerde bulunuyorlar. Çok teşekkür ederim. Tabii ki Kerem Bürsin ve Hande Erçel değil tek bizim konumuz olmaması lazım ama Onlar çok seviliyorlar. Yani bizim ülkemizde ve yurt dışında onlar çok seviliyor. Bakın bu kadar bir sürü olaylar, yani magazinsel olarak söylüyorum, var, oluyor. Haberler de oluyor, yapılıyor, ediliyor. Ama YouTube'da özellikle onlar çok sevilerek izleniyor ve isteniyor. Benden de bu isteniyor. Bir şekilde ben o güveni vermişim. Ve beni önemsiyorsunuz. Çok teşekkür ederim tekrardan izleyenlere. Ve onlarla ilgili haber yapmaya devam ediyoruz. Zaten bakın işte bir şekilde onların çok sevildiğini bilen arkadaşlar ta havaalanına gidiyorlar ve onları karşılıyorlar izleyenler. Bir sürü ünlü gidip geliyor. <laughs> Uçaklarla, şeylerle kimse onları takip etmiyor ama o ikisi takip ediliyor. Neden? Çünkü gerçek anlamda şu an ülkemizde ve dünyada en çok izlenmek istenen, sevilen iki kişi durumundalar. O yüzden. Yani dolayısıyla biz de onlarla ilgili haber yapıyoruz. Güzel haber yapıyoruz aslında. Aşkla ilgili, sevgiyle haber yapıyoruz. Yani böyle kötü işte komplo teorileri ya da işte kötü böyle haberler yapmıyoruz. Ben de hoşuma gidiyor. Dolayısıyla onlarla ilgili böyle haber yapmak da hoşuma gidiyor. Kerem Bürsin ve Hande Erçel yine bir araya geldiler. Yakında Kerem Bürsin'in doğum günü izleyenler. Merak, ya bu ay için, bu ay sonunda 26 Ekim, 26 Kasım'da sanırım. Doğum günü Kerem Bürsin'in. Önceki doğum gününde biliyorsunuz pasta yapıştırmıştı suratına <laughs> Hande Erçel. Ama asıl o zaman dizi setindeydi. Yani dizi setiydi. Yine hani çalışıyorlardı. Şimdi merak ediyorum. Doğum günü planları nedir Kerem Bürsin'le ilgili? Neler yapacaklar? Nasıl bir kutlama olacak? Ben de merakla bekliyorum açıkçası. Nasıl bir hediye verilecek Kerem Bürsin'e Hande Erçel? Ne olacak merak ediyorum. Ve tabii ki asıl önemli olan tabii konu bu süreç nereye doğru gidecek? Yani evlilik, tabii ki evlilik düşünüyorlar ama ne zaman, ne olacak onu da merak ediyoruz hepimiz. Bir an önce bu işi uzatmadan Kerem ve Hande bu işi uzatmayın. Uzattığınız zaman olaylar soğumaya başlar. Bazı şeyler böyle sürüncemeye gider bence. Bence bu evlilik kararını bir an önce artık gerçekleştirin diye ben sizden size tavsiye. Efendim bizi izlemeye devam edin. Daha pek çok haberle burada olacağız. İyi günler diliyorum.